Çin'in güneyinde meydana gelen sel ve toprak kaymalarından dolayı 55 kişi yaşamını yitirdi. Arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği bölgede en az 10 kişinin de kaybolduğu bildirildi. Pazar günü Fujian eyaletinde etkili olan şiddetli yağış binlerce evi sular altında bıraktı. Toprak kaymalarının otoyollara zarar vermesinden dolayı kurtarma ekipleri bölgeye ulaşmakta güçlük çekti. Sel sularının vurduğu Longyang kentinde mahsur kalan yaklaşık 1000 kişi bölgeden tahliye edildi. Kentin bazı bölgelerinde su seviyesinin 2 metreden fazla yükseldiği kaydedildi. Bir haftadır ülkenin güneyini etkisi altına alan yağışların yol açtığı sel 3000'den fazla evi yıkarken felaketten 1,5 milyonun üzerinde Çinlinin etkilendiği belirtiliyor. Yaz aylarında ülkenin güneyinde etkili olan şiddetli yağışlardan dolayı 2012 yılında 700 kişi yaşamını yitirmişti.